Şimdi mevcutta burada da kira yardımının nasıl alındığına bakalım. Burada kira yardımında ne demiştik? Bizim için önemli olan tarihler riskli yapı kayıt tarihi ve binanın yıkım tarihi. Bir de tabii ki Cumhurbaşkanlığı kararı tarihi. Şimdi bakalım. Ali üzerinden gidelim yine. Ali'nin ne vardı kira yardımında? Bir daire ve bir de dükkan üzerinden kira yardımı alabiliyor mal sahibi. Ali'nin bir dairesi bir de iş yeri vardı. Zamanında almış. Ne zaman almış? 15 Şubat 2024'te kira yardımı almaya başlamış bu kişi. Yani ne zaman almış oluyor? Cumhurbaşkanlığı kararından önce almış oluyor. O halde Cumhurbaşkanlığı kararından önce aldığı için kira yardımı almaya aynen devam ediyor. Yani herhangi bir tahliye desteği de alamıyor ve hibe krediden faydalanmak için kira yardımını iade etmesi gerekmiyor. Tamam. Sahada şu an öyle bir konuşma var. Hibe krediden faydalanıyorsa kira yardımı alamazsınız, alıyorsanız iade ediyorsunuz. Hayır. Bazı koşulları var. Bazen iade etmesi gerekebilir, bazen de iade etmesine gerek yok. Buna önden gelin, bizden, Gamze Hanımlardan bilgisini alın. İade etmesi gerekeni biz size söyleriz zaten. Bir başka örnekte kişi kendisine ait mal sahibi 22 Şubat'tan sonra kira yardımı almaya başlamış. Fakat ne istiyoruz artık 22 Şubat'tan sonra olduğu için? İkamet şartı istiyoruz. Peki yapıyı kim kullanıyormuş burada? Kiracı kullanıyor. Kiracı kullandığı için ikamet şartını bu kişiler sağlamıyor. O halde aldığı bütün kira yardımını yasal faiziyle iade ediyor. Hibe krediden faydalanabilmek için. Başka bir örnekte kişinin neyi var? Yine bir iş yeri ve bir konuttan almış kira yardımını belli hisseler oranında. Bu kişi yine 22 Şubat'tan sonra almış ve bunun bir tanesinde kendisi oturuyor, yani konutunda oturuyor. Zaten iki tane kira yardımı alması mümkün değil. Yarısı bizden de faydalanacaksa. Birinde de kiracısı var. Kendi oturduğu yeri isterse 100 bin liraya tamamlattırabilir o kira yardımını. Kiracı olan kısımdakini her türlü yasal faizle iade etmek zorunda. Tamam. Mesela bu kişi 2 bölü 7 oranında bir kira yardımı alıyormuş. Bu kişinin 2 bölü 7 oranında kira yardımı almasının hiçbir mantığı yok. Yani 100 bin lirayla kıyasladığınız zaman bugün yani 5500 lira çarpı 18 ayla 99 bin lirayla 100 bin lirayı kıyasladığınızda yakın diyebilirsiniz. Yani bir daha evrak kürek işiyle uğraşmak istemiyorum, aynen devam etsin diyebilirsiniz ama bu kişi için gelsin başvursun 100 bin liraya tamamlasın. Tabii ne zaman? Bina yıkımından bir yıl geçmeyecek. Evet. Bu kişi mesela, bunun da bir iş yeri ve kendisine ait yine mal sahibi konutu var. 22 Şubat'tan sonra almış. Bu kişi ikisini de kendisi kullanıyor. Yani iş yerini de kendisi kullanıyor. Bununla ilgili işte vergi dairesinden galiba evraklar isteniyor. Onları Gamze Hanım'a sorarsınız. Bu da aldığı bütün paraların 100 bin liraya tamamlanması talebinde bulunabilir. Tamam. Bunun herhangi bir yasal faizi iade etmeden direkt 100 bin liraya tamamlamak için talepte bulunabilir.
Kiracılar için bakalım. Evet, bir kiracımız var. 22 Şubat'tan önce almış. Ne alacak? 11 bin lira alacak. Onun 22 Şubat'tan önce aldığı için 100 bin liraya tamamlama hakkı yok. Sadece 11 bin lirasını alacak. O kadar. İkinci bir kiracımız, bu kişi ne zaman burada tahliye etmiş burayı? Riskli yapı kayıt tarihinden önce tahliye etmiş zaten. Bakın 7.9.2023, kişinin tahliye tarihi de 6.9.2023. Yani bu kişi zaten 11 bin liralık taşınma yardımını da alamazdı zaten zamanında. Onu da almamış ve haliyle tahliye desteği de alamaz. Yani riskli yapı kayıt tarihinde burada oturacak. Biz bunu nasıl tespit edeceğiz? E-Devlet'te tüm mal sahipleri girebilir. Çok kolay. Tarihçeli yerleşim yeri belgesi. Tarihçeli yerleşim yeri belgesini alacaksınız. Oradaki son taşındığı adrese bakacaksınız. Bir önceki adresten sonraki diyeyim. Yani riskli yapının olduğu adresten bir sonraki adrese taşınma tarihine bakacaksınız. O tarih bu tarihten önce olmamalı. Bu tarihten sonra olmak zorunda ki riskli yapı kayıt tarihinde biz o yapıda oturduğunu anlayalım. Tamam. Evet, bir örnek daha. Bu da 22 Şubat'tan sonra almaya başlamış ve kendisi orada ikamet ediyor. Bu kişi, bu kiracı yani 11 bin lirayı 100 bin liraya tamamlamak için talepte bulunabilir. Ama neydi şartımız? Bina yıkım tarihinden sonra bir yılı geçmeyecek ve mal sahipleri resmi olarak bizden gelip başvurularını yapıp yarısı bizden kampanyasından faydalanıyor olacak. Bu şart.